Yeni bir videodan selamlar. Bu hafta sizlere üç seçenek sunmuştum. Ne demiştim? yirmi üç Nisan haftasında istediğiniz uygulamaları en az bir tanesini yapacağız demiştik. Bunlardan bir tanesi de ne? Koşu oyunu. Özellikle koşu oyununun videosunu hazırlamayı biraz bekledim. Çünkü sizlere en kolay yazılabilecek, en kısa sürede kodlanabilecek, en verimli kodları nasıl yaparız? İki tane sınıfımla birlikte bunları tartışıp bulduk ve ben de şu an videoyu çekiyorum. Ee, Scratch kodlama on birde koşu oyunu var. Kodlama bölümünden kodlamalarına ulaşabilirsiniz. Orta seviyede bir oyun. Ee, dışarıdan dosyamız var. Dosya aşağıda yer alıyor. Onun dışında kullanıcının göreceği ve görünmeyeceği değişkenler var ve projede öğreneceğimiz bilgiler. Bunları detaylarını incelersiniz. Hemen biz dosyalarımızı indirmeye geçelim. Ee, projemizi örneğin oynayabilirsiniz öncelikli olarak yapmadan önce isterseniz. Şimdi indirelim. Buraya tıklattım. Ee, Google Drive açıldı ve Google Drive'da sağ klikleyerek mesela işte balonları indirdim. İşte, e, enge, engel kuklasını, sprite uz-, uzantıları, Scratch üç için olan kukla uzantıları, S V G dosyası da vektörel olan çizim dosyası. İsterseniz benim yaptığım çizim, arka fon çizimini de kullanabilirsiniz. Şimdi bu dosyaları indirdiğimize göre şimdi bir saniye hemen şu kısmı da kapatalım. Evet, kapattım. Kodlamamıza başlayabiliriz. Bu arada ben ezberden kod yazmaya karşıyım. Sürekli deneyerek gideceğiz. Yani ezbere kod yazılmaz. Anlaya anlaya, yavaş yavaş ve test ede ede yazılır. O yüzden yavaş yavaş gideceğiz. Arka fona bir tane görsel koyalım önce. İsterseniz hazır görselleri kullanabilirsiniz ya da yani şöyle göstereyim. İster bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz de e, dekor yükle diyerek e, az evvel indirdiğimiz evler dekorunu da ne yapabilirsiniz? S V G dosyasında bakın böyle ekleyebilirsiniz. Tabii eklediğinizde biraz düzenleme yapmanız gerekiyor. O yüzden siz kendiniz düzenlersiniz. Ben Blue Sky ile devam edeceğim. Yani farklı bir şey göstereyim. Peki şimdi kediyi niye e, çıkarttım ben buradan? Çünkü ben kedi dosyasını ayarlamıştım. O yüzden onu ekleyeceğiz. Çünkü kedi bir koşacak, bir zıplayacak diye. Burada bakın e, kukla bir dosyasını indirdik. Bu bizim kedimiz. Kedimin ben başlangıç noktasını koydum. Bakalım kostümlere. Kedi bir böyle görünüyor. Yani ondan sonra kostüm üç, yani ikinci sıradakinde şu şekilde kedim hareket ediyor görünecek. Peki üçüncüsü ne? Üçüncüsü de zıplama modu. Önce kedimizi hareket ettirelim. Yavaş yavaş başlayalım. Kediyi hareket ettirmek için olaylara geldim. Bir saniye. Evet, olaylara geldim.
Ondan sonra kedimin şu an başlangıç noktasını netleştireyim gözümde. Şöyle olsun. Şu an X ve Y'leri, yani yatay ve düşeydeki konumları ezberlemeye gerek yok. Şu kedimin başlangıç noktası. Evet. Peki kedimin yürüdüğünü nasıl göstereceğim? Bu sürekli tekrarlayan bir durum. Sürekli tekrarlaya geldim ve kostümlerden gördüğünüz gibi bir üç bir üç yapacağız. Nasıl yapacağız? Görünümden geldim. Kılığına geç. Dedim ki kostüm bir. Sonra diyeceğim ki kostüm üç. Çalıştıralım kodu. Bakın niye durdu? Aslında durmadı. Kod devam ediyor. Biz araya herhangi bir bekleme süresi koymadığımız için nasıl oldu? Çok hızlı hareket ettiği için ekranda sabit bir birinci kostümü gördük. Şimdi bakın bekleme koyalım. Aslında bir saniye aralık bu iş için çok ters. Biz sıfır nokta üç diyelim ya da sıfır nokta iki diyelim. sıfır nokta iki nedir? Bir saniyenin beşte biridir. Bakalım, çalıştıralım şimdi kodumuzu. Gördüğünüz gibi kukla ne yapıyor? Yürüyor. Tamam. Evet, peki süremizi ekleyelim. Değişkenlere geldim. Bir değişken oluşturalım. Süre dedim ben ona. Hatta birinci harfini de büyük yapalım. Süre. Ee, şöyle söyleyeyim. Kedi kuklasına ben başka kodlar da yazacağım. Kodların üst üste binip karışmasını istemiyorum. Sonuç olarak kediyle sürenin de bir alakası olmadığı için bu kodu ben dekorlara yazacağım. Dekorlara geldim. Dedim ki tıklandığında, yani olaylar başlatıldığında ne olsun? Süre değişkenimiz, bu arada şu değişkeni de sileyim, onu kullanmayacağım. Süre değişkenimiz sıfır yap. Peki artışı nasıl yapacağız? Sürekli tekrarla ve bir saniye sonra ne yapsın? Değişkenimizi bir kadar değiştirsin. Test edelim. Bakın şu an sıfır, bir, iki, üç olarak süremiz çalışıyor. Bu bir oyuna ya da bir kodlamaya süre eklemek. Burada bu şekilde ekliyoruz. Peki şu an kedimiz yürüyor. Ee, olaya etkileşime girecek bir kukla lazım. O da balonlardı. İster kukla seçin içinden yapalım. Kendisinin balonlarını kullanabiliriz. İsterseniz benim ayarladığım balonlardan da kullanabilirsiniz. Balon kuklasını aldım. Kostümlere bakalım. Hatta bir sürü rengi de varmış bu balonun. Örnek olarak böyle kalsın şimdilik. Balon kuklasını aldım. Burada da gördüğünüz gibi balon kuklası çok büyük. Bunu biraz küçültelim. Mesela altmışa aldım. Tamam, altmış boyutlarında iyi. Bunu buraya koydum. Şu balon kuklamın başlangıç noktası. Olaylara geldim. Tıklatıldığında şu başlangıç noktam yine cepte dursun. Şu başlangıç noktası. Peki amacım bu balondan bir sürü olsun. Şimdi kuklayı çoğaltmak, hani bir sürü on tane kukla kodlamaya gerek yok. Bunun için ikizini başlat ya da ikizini oluştur diye e, kodlarımız var. Nasıl yapacağız? İlk başta birinci kuralı söyleyeyim.
Ana kuklayı her zaman için gizleriz. Çünkü ne yapacağız? İkizini yaratacağız. Tıklandığında gizle. Şimdi ikizini oluşturma komutları yazalım. Ben şimdi sürekli tekrarla diyeceğim. Sürekli tekrarlanın içerisine bir on kere, yani diyelim ki başlangıçta on tane balon görün. Onun için on defa koydum ve sonra buraya geldim. Dedim ki dört saniye beklesin. Çünkü biz bu oyuna engel de ekleyeceğiz. Yani sürekli balonlar ve engeller arasında bir geçişi sağlayacak bu süreklilik. Peki şimdi üretime geçecek. Nasıl üreteceğiz? Kontrol bloklarının alt kısmında kendimin ikizini yarat var. Gördüğünüz gibi. Peki bu yeterli mi? Hayır. Bakın ikizini başladığında diye bir senaryo var. Bu senaryo nereden başlayacak? İşte az evvel kenarda beklettiğimiz koddan. Yani buradan başlasın. Sonra ne olacak? Görünecek. Bakın şu an gizli modda zaten. Ne yapacağız? Göstereceğiz. Peki gösterdikten sonra ne olacağız? Hareket edecek. İlk önce hareketi sağlayalım. Geldim buraya. Hareketi ise bugün değişik bir kod yazacağız. Geri adım. Nasıl geri adım? Eğer biz on adım dediğimizde ne yapıyordu? Sağ tarafa doğru hareket ediyordu. Ben bunu eksi mesela beş diyeyim. Bir çalıştıralım bakalım oyun nasıl görünüyor. Evet, yığınla gittiler ve solda durdular. Evet, oluştular. dört saniye sonra hepsi oraya birikti. Peki ne yapacağız? Burada yapmamız gereken en önemli şey buraya bir aralık vermek. Şimdi bir saniye aralığı verelim. Yani balonu oluştursun. Bakın bir saniyede de aralar çok büyük gördüğünüz gibi. Ne yapabiliriz? Mesela sıfır virgül beş yani yarım saniyede bir. Bakalım. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde geliyor. Peki sürekli tekrarladı. beş adım git, beş adım git. Artık neyi kontrol edecek beş adım gittikten sonra? Kediyle değiyor mu? O zaman neyi ekleyeceğiz? Skor diye bir değişken ekleyeceğiz. Çünkü skor devreye giriyor. Biz neyleri toplayacağız? Evet. Değiyor mu da nereye değiyor mu? Kediye. Aldım. Şurada algılamalarda değiyor mu ya? Geldim buraya. Kukla bire değiyor mu? Kukla bire değiyorsa ne yapacak? Skoru bir arttıracak. Geldim değişkenlerden. E, skor değişkenini bir kadar değiştir. Ne yaptı? Skor değişkenini bir arttıracak. Peki sonra ne olacak? Ekrandan çıkması lazım. Nasıl çıkartırız? Şöyle ikizini sil. Bu ikizi sil. Peki bir de ses ekleyelim. Bakın bu e, şöyle. Diyelim ki bu kuklaya değdiğinde bir de ses. Seste nasıl bir ses ekleyeceğiz? Seste sesi başlat diyerek ekleyeceğiz. Böylece e, ses çalarken hem ekrandan silinecek hem de skor yükselecek. Bakalım, test edelim. Bakalım.
Gördüğünüz gibi ne oldu? Balonlar geldi. Peki ne eksik kaldı? Ee, peki bu balonlar üç tane renkti. Bunu nasıl değiştirebiliriz? En basit yöntem şu. Şurada kılığına geç. Bakın görünümde beşincisini aldım. Gösterin hemen önüne geldim. üç tane kılık var. Operatörlerden say-, sayı üretme komutu var. bir ile on arasına. Ona diyeceğim ki bir ile üç arası. Şimdi, e, çalıştıralım bakalım. Bakın şimdi farklı farklı renklerde nelerimiz geldi? Balonlarımız geldi gördüğünüz gibi. Peki ne eksik kaldı burada? Eksik kalan kısım şu. Biz birazdan kedimize hop zıplama komutu vereceğiz. Zıplama komutu verdiğimizde yakalayamayacağı balonlar olabilir. O zaman o balonlar burada toplanacak. Onu engellemek için ilk önce kedimize bakacağız. Bakın kedinin yataydaki konumu eksi yüz yetmiş. Balonlara geldim. Buraya bir tane daha eğer bloğu ekleyeceğim. Diyeceğim ki eğer küçükse, ne küçükse eksi yüz seksen diyeceğim. Ee, balonun yataydaki konumu, hareket bloklarını azıcık aşağı indirdiğimizde bakın X konumu demek. X konumu yataydaki konumu. Yataydaki konumu eksi yüz seksen ise bu balon ne olacak? Sadece silinecek. Çünkü skoru arttırmaya gerek yok. Nerede, nereye geldim? Bu ikizi sil. Şu an için balon kodlarımız böyle duruyor. Çünkü engel üretme komutuna gelmedik. Şimdi zıplama işlerini yapalım. Zıplama işleri için ee, önce buradan kukla ekleyeceğim. Kukla yükleye geldim. Bir tanesi zıplama düğmesi. Bir tane zıplama düğmesi yapmıştım. Bakın gördüğünüz gibi. Diğeri de ne? Diğeri de engel. E çünkü bir engel görelim ki zıplasın. Engel görünmez modda önce görünür yapalım. Engeli de böyle koydum. Bakın engelim görünüyor. Zıplama da burada. Ee, peki şimdi ne yapacağız? İlk önce şöyle yapalım. Zıplama düğmesi için bir kod yazalım. Zıplama düğmesi, yani bu olaylar başladığında en önde görünsün. Çünkü bak, bakın gördüğünüz gibi diğer kuklaların arkasında kalıyor. Arkasında kalmaması için görünüm bölümünde bakın katmanına git. Ön katmana git. Bakın şu an ön katmanda. Hatta şöyle biraz daha sağa alayım gördüğünüz gibi. Ön katmana git. Peki zıplaya basıldığında ne olacak? Çünkü amacımız tabletle kodlama yapanlar için bunu sağlamak. Geldim bu kuklaya tıklandığında ne yapsın? Kedi kuklasına haber gönderecek. Diyoruz ki haber sal. Nasıl bir haber sal? Geldim buraya yeni haber dedim. Yeni haberde zıplama. Zıplama haberini sal. Yani zıplamayı gerçekleştirecek olan kedi olduğu için kedi kuklasına ne yaptı? Bağlantı kurmuş olduk. Aslında basit bir fonksiyon çalıştırması yapacağız. Peki şimdi kukla bire geldim. Kukla birde ne olacak?
Kukla birde de şunu yapacağız. Geldim buraya, yani orada bir top atıldığını düşünürsek karşılayacağız. Zıplama haberini aldığında. Zıplama haberini aldığında bu kedimiz bir yukarıya gidecek, sonra aşağı inecek. Aslında zıplıyormuş gibi görünecek. Çünkü diğerleri hareket ettiği için kedi yukarı aşağı gidecek. Bunun en kolay kodu bir saniyede şuraya git. Bir saniyede X'ye git. Yani kedimizin konumu bu. İki tane alıyorum bundan. Bu mevcut konum, bu da zıplama konumu. Zıplama konumunda biz X'e dokunmuyoruz. Nereye dokunuyoruz? Y'ye. Yani bu kedi zıpladığında elliye gidecek. Bir de ne yapalım? Diyelim ki bilgisayarla oynayan arkadaşlarımız var. Onun için de bir olay ekleyelim. Dedim ki boşluk tuşuna basınca da zıplasın. Ne yapacağız? Haber sal. Yani o zıplama haberini. Şimdi test edelim bakalım ne olacak. Evet, gidiyor kedi. Bastım. Yani tamam, kod çalışıyor. Kodda bir sıkıntı yok ama yukarıda da yürümeye devam ediyor. Ne yapacağım? Bunu kontrol edeceğim. İşte bunu kontrol etmek için yapacağımız en önemli şey bir değişken eklemek. Geldim değişkene. Ee, zıpla diye bir tane değişken ekledim. Bu arada zıplayı kullanıcıların görmesine gerek yok. Şimdilik dursun. Zıpla ne anlama geliyor benim için? Zıpla sıfırken kedi yürüme modunda, birken zıplama modunda. Nasıl yapacağım? Geldim buraya. Zıplamaya başladığında bir modunda ol. Zıplama bittiğinde sıfır modunda ol. Yani bir modunda ol, sıfır. Peki bu yeterli mi? Hayır değil. Şu kodlarımı ayırıyorum, hareket komutlarını. Çünkü zıplama sıfır modundayken yürüyecek demiştik. Bunu nasıl sağlayacağız? Kontrole gittim. Dedim ki eğer ise, eğer zıpla değişkeni sıfıra eşitse neydi? Yürüyecek. Geldim buraya değişkenlerden. Zıpla değişkeni sıfıra eşitse yürü. Değilse ne yap? Zıplama kostümü. Test edelim. Bakın. Gördüğünüz gibi zıplama moduna hemen gördüğünüz gibi zıplama moduna geldi. Evet, gayet başarılı. Bakın, ellemediği balonlardan puan almadı. Çok güzel. Şimdi ne eksik kaldı? E, bir de bunu da test edelim. Çalışıyor mu onu da görün. Bakın. Gördüğünüz gibi burası da çalışıyor. Peki artık engeller gelsin. Engeller nasıl gelecek? Zıplamayı da göstermemize... Ha bir de bir hata vardı. Bir saniye. Bakalım o hata devam ediyor mu? Bakın bastım, bastım. Havada kaldı. Bakın her basışta bu kedi havada kalıyor. Nasıl yapacağız?
Böyle bir durumda da en mantıklı çözüm şu araya bir kontrol yazmak. Şöyle söyleyeyim. Şu an bu kedi hangi konumda? Yataydaki konumunu söylüyorum. Pardon, düşeydeki konumunu söylüyorum. Eksi yüz yirmi dört konumunda. Diyeceğim ki buraya olaylara eğer evet eğer ya da şöyle küçüktür diyelim. Eğer küçüktür yüz yirmi dört mü diyor? Eksi yüz yirmi. Diyelim ki yüz yirmiden küçük bir değerdeyse ne? Kedimizin yataydaki konumu. O zaman sen zıplamasına izin ver. Bakın test edelim. Bakın kedi yürüyor. Tekrar basıyorum. Evet, kedi kaldı. Niye? Yeniden bir e, gördüğünüz gibi inmedi. Çünkü e, burada ufak bir kod daha yazacağız. Şu ayırdığımız kod vardı ya, ne olur ne olmaz diye. Buraya girse de girmese de, oyunu karıştırsa da karıştırmasa da ne yapsın? Her zamanki konumuna git. Ne olursa olsun her zamanki konumuna git ekledim. Bakın şimdi çalıştıralım. Zıplattım. Aşağı iniyor. Yeniden zıplattım. Bakın. Yeniden zıplattım. Yeniden zıplattığımda da ne yaptı? Hemen pıt aşağıya indi. Evet. Şu an kodumuz gayet güzel çalışıyor. Ne eksik kaldı? Dur levhası. Hemen onu yapalım. Şimdi engele geldim. Engelimizin, engelimizi de ne yapacağız? Ee, bir başlangıç konumu var. Şöyle gidelim. Başlangıç konumu var. Ve e, engelin hareketi içinde bir işlem yapacağız. İkizini başlatacağız yani. Tamam. Peki bunu nereden ayarlamak lazım? Şöyle söyleyeyim. İki ayrı yeri ayarlamak çok zor. Burada temel olan puan toplamak olduğu için e, engele çalıştıracak kodu biz balona yazacağız. O yüzden önce engeldeki ayarları yapalım. Sonra da oradaki kodu da çağıralım. Geldim. Tıklandığında engelimiz ne yapacak? Gizlenecek. Çünkü aynı balonları çoğalttığımız gibi onu da e, çoğaltacağız. Peki sonra ne olacak? Engel sürekli tekrarlayıp e, sürekli tekrarlama işlemi yapılacak. Peki ne olacak? Bir haber bekleyecek. Pardon, sürekli tekrarla dedim. Şu şöyle dursun yine. E, ikizi olarak başlatıldığında alayım ve haber alacak. Ne haberi alacak? En, engel ya da engel başla da diyebiliriz. Geldim buraya. Haber alındığında haber ne? Yeni haber.
Engel ekle dedim mesela. At, attım şu an. Engel ekle haberini aldığımda ne yapacak? İkizini yarat. Hemen geldim kontrolden dedim ki ikizini yarat. Peki sonra ne olacak? İkizini yarattığımda ikizi olarak başladığımızda işte bu komutu burada kullanacağız. Bu sadece başlangıç. İkizi olarak başlattığımızda ne olacak? Bu merkezi konumda başlayacak. Tabii e, o merkezi konumda ne yapacak? Görünecek. Ve göründükten sonra ne yapacak? Sola doğru hareket edecek. Bu arada nasıl hareket edecekti? Eşdeğer olsun diye balonlara bakıyoruz. Balonlar eksi beş adımda gitmiş. O zaman bunu da eksi beş adım vereceğiz. Eksi beş adım. Peki güzel ama şimdi haber salmak lazım. Balonlara gittim. dört saniye bekle komutundan sonra dedim ki haber sal, engelle haberi sal. Sonra bir tane daha bekleme arası koyalım. iki saniye olsun. Şu da iki saniye. Diyelim ki engel çıkaracak. Peki engelle ilgili neyi yazmadık? Şu an bakalım engel çıkıyor mu? İlk önce bir bakalım. Hemen gidiyor. Ve bakın engel çıktı. Yani engelle etkileşime sokmadık ve bakın engel orada kaldı. Onun kodlarını yazacağız. Ee, nasıl yazacağız? Şöyle geldik. Eğer engel kime değerse, kukla bire değerse. Yani kukla bire değerse ne olacak? Kukla bire değerse hakkımız gidecek. Biz hakları koyduk mu? Hayır, koymadık. Şu zıplayı kapatalım. Artık zıplayla işimiz kalmadı. Hak diyelim. Evet, hak dedik. E, oyunumuzun başında hak sayımız kaç olsun? beş olsun. Dedik ki oyun başında beş. Sonra ne olacağız? Yenildiğimizde bunu azaltacağız. Nasıl? Eksi bir kadar değiştir demek hakkımızın azalması demek. Bakın şu an hakkımız ne oluyor? Azalıyor. Peki azaldıktan sonra ne olacak? Bu kukla silinecek. Hemen geldim buraya. Dedim ki bu ikizi sil. İkizi silindikten sonra e, güzel. Peki ya engelden atlayıp duvara geldiyse bu sefer de değişik bir komut yapalım. Değişik e, komutumuz ne olsun? Eğer dedim nereye çarparsa? Kenara çarparsa, kenara değerse. Kenara değerse de gitsin. Hani az evvel konumuna göre git demiştik. Bu sefer de böyle git. Yani ekrandan çık diyoruz. Güzel. Bir de çarparsa garip bir ses çıkarsın. Geldim seslere. Bakın. Heh, bu ses çıksın. Ne yapacak? Çarptığında ses, bu sesi başlat. Bakın test edelim.
Evet, bakın bir tane azaldı. Bu arada siz ara geçişleri daha iyi ayarlayabilirsiniz. Bakın zıpladı gibi. Bakın kenara geldiğinde de gitti. Çok güzel. Peki oyunumuzu e, haklara göre sonlandırması, oyunumuzun kazanma durumunun kodlarını da size bırakıyorum. Yani haklar sıfır olduğunda kazansın ya da siz dersiniz ki altmış saniye sonra oyun kazanılsın ya da skor elli olunca kazanılsın. İşte e, şuradaki senaryoda on defa çıkmasın da üç defa çıksın, işte iki defa engel çıksın. Bu kodları siz ayarlayabilirsiniz. Şu an videomuz bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.